Eyüp'te ısınmayan ev kalmayacak. Soğuk kış günlerinin kendisini iyice hissettirdiği şu günlerde yakacak ihtiyaçlarını gidermekte zorlanan ailelere kömür dağıtımı Eyüp'te devam ediyor. Belediyemiz Sosyal Yardım Müdürlüğü ekipleri on gün önce başladıkları ihtiyaç sahiplerine kömür dağıtımı çalışmasını tüm hızıyla sürdürüyor. Her gün beş kamyon Eyüp'teki mahallelere kömür dağıtımı yapıyor. İlçe genelinde belirlenen ihtiyaç sahibi beş bin aileye toplam yirmi torba birinci sınıf kaliteli kömür dağıtılıyor. Belediyemiz beyaz masaya yapılan kişisel müracaatlar, sosyal hizmet birimlerinin saha araştırmaları ve muhtarlıkların yaptığı raporlamalar ışığında oluşturulan ihtiyaç sahiplerine her gün sıcak yemek, haftada bir kez kahvaltılık ve kavurma dağıtımına da devam ediyor. Ayrıca Şefkat Eli mağazamızdan ihtiyaç sahiplerine her türlü ev eşyası, giyim ve benzeri dağıtımlar da sürüyor.